Evet Kadir Bey.
Efendim sevgili izleyenlerimiz merhabalar. Bugün Gönen'imizin Gündoğan Mahallesi'ndeyiz. Gönen'imizin en büyük, en köklü mahallelerinden, içinde doğalgazı bulunan hemen Denizkent Gönen hattı üzerinde oldukça büyük, geniş topraklar, oldukça verimli, güzel bir mahallemiz. Gündoğan Mahallemiz. Bulunduğumuz arazi arsa vasfında. Toplamda 625 metrekare.
İmarlı.
İmarlı. İstediğiniz gibi binanıza, her şeyinizi yapabileceğiniz, elektrik, su sorunu olmayan, yol sorunu olmayan, oldukça güzel, dediğim gibi 625 metrekare yolu izi bulunan hemen ana asfaltın bir arka sokağı burası.
Evet, ana asfalt şurada.
Zaten o görmüş olduğunuz karşıdaki bina ana asfalta cepheli, onun hemen arkasında. Oldukça güzel. Ana caddeye, merkeze yakın.
Doğalgaz var mı köyde Kadir?
Doğalgaz var. Köyümüzde var.
Doğalgazımız da var.
Doğalgaz köyümüzde var. Elektrik, suyu, doğalgazı, ısınma sorunu olmayan, imarlı.
Zaten imarlı.
Arsa vasfında dediğim gibi oldukça güzel.
Burada ne kadar? Şöyle baktığımızda 3 kat.
3 kat, 3 kat imarlı. 3 kat, 3 kat imarlı, %40 imarlı, 3 kat imarlı.
%40 değil mi? %40 3 kat imarlı değil mi? Evet.
Dediğim gibi ister aile apartmanı da yapabileceğiniz, isterseniz kendiniz bir köy evi, hobi evi yapabileceğiniz, villa yapabileceğiniz bir arazi.
Triplex villa yaparsın. Dubleks villa yaparsın.
Dubleks villa da yapabilirsiniz. Oldukça güzel, keyifli bir arazi.
Güzel tabak gibi bir yer zaten.
Tabak gibi bir yer, arazi. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun efendim. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler, hayırlı Ramazanlar.
VIP Emlak'ta kalın değil mi?
Tabii. Bizi unutmayın, VIP Emlak'ta kalın.